Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün Livetopia Party oynuyoruz. Ben böyle biriyim. Şimdi bugün arkadaşımı çağıracağım. Ve bugün sizinle beraber eğlenceli şeyler yapacağız. Elimde biberon kalmış. <laughs> Ve şimdi bakıyoruz. Bebiş. Çok tatlı. Burada arkadaşlar şöyle bir şey keşfettim. Şöyle bir şey var. Atayım şöyle bebek arabasını aldığınız zaman. Durun. Durun bir dakika. Bebek arabasını sürmeye başladığınızda bebek her an gelebiliyor.
Ben başladım abi.
Binebilir. Şimdi arkadaşımızı çağırıyorum. Hemen bekleyin. 2 dakika. Şimdi arkadaşlar yanımıza geliyor arkadaşım. Dur. Şimdi arkadaşlar onu çağıramadık. Gelmedi kanka. Tamam. Neredesin? Buradayım, bekliyorum. Bak elimde bebek kaldı. Ne sürüyorsun ben?
Bebek arabası sürüyorum.
Dur, nereye gidiyorsun? Dur seni çağıracağım. Niye gelmiyorsun? Ha dostum geldin. Geldin mi? Ha geldin. Ya bebeği bırakır mısın şu elinden? Ve arkadaşlar bu arkadaşım expert. Ve birlikte bugün sizinle AVM'ye gideceğiz. Gel AVM'ye gidiyoruz. Ya AVM nerede bilmiyorsun ki. Gel, nereye gidiyorsun? Expert, expert gel. <laughs> Çok zor. Expert expert beynini kaçırdı. Expert buradan çıkıyoruz. Bak expert. Buradan da böyle kayıyoruz. Yani kaydım yani. Ücretsiz çark çeviriyorum.
Ben de arkamdan kaydım.
Hadi güzel bir şey gelsin. Şimdi gelecek. Ya 100 TL geldi. Ya zaten zenginim, insanlar zenginken neden öyle bir şey alsın? Ya arkadaşlar şöyle programlara bakalım. Ben şöyle bir şey de yok ki. Ya arkadaşlar çok sıkıcı. Arkadaşlar kostüm yapalım kendimize. Gelin avatarımı değiştirelim isterseniz. Arı kostümü giyelim.